Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, market alışverişi yapmak istiyorum. Whole Foods Organic Market'ten. Birlikte gezelim. E, fiyatlara bakalım. Neler almışım onları birlikte inceleyelim istedim. Görüşmek üzere. Evet. Market alışverişine başlıyoruz. İlk önce etrafı biraz göstereyim. Sonra devam edelim. Bir şeyler ala ala gitmek istiyorum. Şöyle. Bu taraftan gidelim. Bir tane bundan alalım. İçeri. Bir tane avokado alalım. İyisinden. Sonra biber alalım. Diyorum şöyle. Domates almak istiyorum. Biraz bir şeyler alacağım. Yani çok da abartmadan. Şöyle. Şuradan alayım biraz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Burada Whole Foods'ta normal çalışanlar da var. Sizin için e, sizin e, istediğiniz şeyleri evinize kadar getiriyor. Sipariş verip, Türkiye'de de var gerçi, bir değişik bir şey değil. O yüzden her taraf çalışan dolu. <laughs> Bir şey de kalmıyor. Çok erken gelmek gerekiyor galiba buralara. Artık eskisi gibi değil. Eskiden daha rahattı bence. Bu arada maske var. O kadar beni nefes nefese bıraktı ki anlatamam. Burada da deniz mahsulleri, ürünleri. Burada yağlar. Böyle genel olarak göstereceğim arkadaşlar. Tek tek değil. Çünkü çok büyük bir market. Çok zor olur. Şuradan biraz tavuk ve kıyma almak istiyorum. Mesela şunu. Bir tane de kıyma alalım. Bunlar indirimdeymiş. Ne kadarmış? altı yirmi üç ve bir, yani dört, bir pound, bir poundmuş, yani dört yüz elli gram. Burası da e, Asya kısmı. Her markette bir Asya kısmı olur zaten. Bölümü olur zaten. İşte soslar falan.
İşte böyle. Buradan da istediğiniz steak seçebiliyorsunuz. Kasaplarını. Bir tane yumurta almıştım. Yumurtam var. Süt alayım. Şu sütleri seviyorum ben. on dört Ağustos bunu alalım. Şöyle. Bir tane olsun. Bu tarafta çaylar falan var. Bu tarafta makarna bölümü. Çok da yaklaşmamak <laughs> lazım insanlara. Deneyeyim bakayım. Şuradan bir şey alacağım. Bana bakıyor kızlar. Kadınlar. Hemen bunu alalım. Bir tane makarna. Soslar. Makarna sosları. Umarım düzgün çekebiliyorum da çünkü çok hızlı dönüyorum bazen. Anlıyorum başımın dönmesini. Maskeler gelmiş buraya da. Çocuklar için, büyükler için. Bu nasıl bir şeymiş? Böyle bezden. Bu şekilde. Almıştım zaten ben iki tane. Bu market tamamen hani yüzde yüz clean adında. Yani her şeyi organik, temiz üretiliyor. O yüzden her markette olmayan markaları burada görüyorum. Ve de çok güzel. Yani inanılmaz yiyecekleri olsun, temizlik ürünleri olsun, her şeyi kendileri üretiyor. üç yüz altmış beş e, adı altında Whole Foods Market. Mesela böyle. Buradan çıkalım. Vitamin almayacağım sonuçta. Biraz da şuraya bakayım. Islak mendil arıyorum. Resmen e, hani tuvalet banyoları silmek için. Korona çıktığından beri kesinlikle yok. Her şeyi bulabiliyoruz artık ama o yok. Yok yani yapacak bir şey yok. Kötü oldu. Burada da içecekler. Bunlardan çok kullanıyorum ben. İş yerine bir şeyler alıp götürmek için. Burada pet, e, köpeği kedisi olanlar için yiyecekler. Hatta bu dolapta da var aynıları. Ya, burada da süt, yoğurt kısmı.
Burası da kahvaltılık hani ürünler istemiyorum. Burada da sebze, burada da e, kuru yemiş falan var. Hani ceviz almak istiyorum. Var mı bakalım? Doğranmış ceviz var. Direkt ceviz yok. Allah Allah, ilginç. Bir de bunu çok seviyorum. Evde iki üç tane var. Daha almayacağım. Türk e, kayısısı. Dondurma. <laughs> Dondurmasız olmaz. Aa, bakın burada açık versiyonları var. Bu şekilde. Aslında çok hoş. Çok iyi. Alsam mı bir tane? Hangi renk alsam acaba? Gri ve turuncu var. Böyle var. İki taraflı kullanılıyor bu arada ve lacivert var. Hangisi güzel sizce? Ay al bilemedim. Burada mochilerin ice cream yani dondurma versiyonu. Fiyatlarına da bakın. Ben bir tane dondurma almak istiyorum. Bunlar da soğuk ürünler, dondurmalar, işte waffle'lar, her şey var burada. Bu kısımda daha doğrusu. Benim almak istediğim dondurma neredeymiş? Buradaymış. Bu markanın dondurmalarını çok seviyorum. Şu göstereyim size. Böyle. Hem de berili. Biraz ekşimsi bir tadı var ama inanılmaz güzel. Şöyle Ben Jerry'ler beş dolarmış bu arada. Ben size aldığım ürünlerin fiyatlarını tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı geçiyorum. Bir de öbür tarafa geçeyim. En son. Buraya geçmeden olmaz. <laughs> Burada da pastane ürünleri, kekler, börekler. Ben ekmek alacağım. Şunlardan alacağım. Bunlar bizim direkt Türk ekmeği. Direkt tuzlu ekmekler. Bir tane alayım, bir daha her gün gelmeyin. Bence bunu almayayım. Dilimlenmiş alayım. Evet, bunu alacağım. Dilimlenmemiş, uğraşamam şimdi. Bu. Yunan ekmeği diyorlar ama siz karar verin yani. Bildiğin Türk. Burada da tatlılar satılıyor. Uzak durmam gerek ama çok güzel. Özellikle bu ve bu hani traliçe dedikleri çok güzel. Tatlıları, pastaları. Doğum günümüzde hep biz buradan alıyoruz bir şey olduğunda. En kaliteli yer burası çünkü. Bir de öbür en sevdiğim yere geleyim. <laughs> Tabii ki sushi. Sushi almadan gidemem. Burada kaç taneymiş bu? on iki tanesi altı doksan dokuz, çok uygun ve çok taze. Burada direkt yapıyorlar. Önceden değil yani, direkt yeni. Her gün yeni yapılıyor. Burada hazır yemekler. Akşam olduğunda da burası ve şurası salata ve yemek bölümü oluyor ve çok e, seveni var. Ben hazır yemek sevmiyorum çok fazla. Hani restorana gidip yemedik, yemedikten sonra niye ben eve marketten alıp götüreyim ki diye bir izlenimim var benim. Öyle. Buralara herhalde yemek... Geçen gün gördüm aslında. Koronadan dolayı mı kapattılar diye düşündüm de emin olamadım. Başka şeyler koymuşlar. Buraları hep başka şeylerle doldurmuşlar. Bunlar da hazır yemek. Tavuklar, işte börekler falan. Bunlar da hazır yemekler, çorbalar, işte salatalar, tavuklar. Bilmiyorum, güzel mi acaba? Burada kekler. İşte özellikle bu çok güzel. Ama vegan. Vegan'ın birazcık tadı bana göre değil yani. Çok böyle tatsız geliyor. Bilmiyorum. Seviyor muyum, sevmiyor muyum bilemiyorum. Bunlar da mısır ekmekleri inanılmaz güzel ama bütün alırsan güzel. Tekli alınca kupkuruydu kenarları. Hoş değil. Bence bu kadar yeter şimdilik bana. Hatırlamıyorum başka ne lazımdı. Ay biraz daha meyve bakayım bence. Ben az aldım. Her gün gelmek istemiyorum. Arabam yok şu an. Şu an derken geldiğimden beri. Araba olmadığı için de herkese söylüyorum. Hani beni götürür müsünüz ya da taksi zor oluyor açıkçası. Hatta artık ciddi ciddi düşünmeye başladım. Yeter bu kadar araba alacağım diye. Bakalım. Bunlar da salatalar. Bu benim Brüksel lahanası çok severim. Onu almıştım zaten. Biraz kayısı mı alsam? İyi görünüyor. Burada karpuz mu alsam ben? Karpuz da severim şunu. Amcacığım git git korkma. Öyle. Hadi gidelim. Patates var, soğanım var. Herhalde ihtiyacım yoktur. Umarım inşallah. Bir tane, iki tane elma alayım ben. Hadi. Elma alayım. Burada elma bir hani crispy, bir Fuji. En güzeli. Bekleyecek miyim bilmiyorum. I'm sorry. I'm so sorry. Bunlar neymiş?
Excuse me. Ya, Fuji de buradaymış. Bir alalım. Bir tane. Bir tane Fuji. Hı. Elmamızı aldık. Devam edelim. Bundan, bundan alayım ben ya. Neden olmasın? Kaç paraymış? üç doksan dokuz. Hadi bakalım. Bunlar da salata sosları. Burada salatayı herhalde bence kızartma yeseler daha hafif olur. Buradaki, burada yedikleri salataların içine peynir çok koyuyorlar. Hani ka-, kaşar peyniri, patates kızartması falan her şeyi çok yağlı kullanıyorlar. Yani bence direkt normal yemek yeseler daha iyi. <laughs> Ya. Ne aldım ben? Kıyma aldım, tavuk aldım. Yeter herhalde. Burada humusları var. Çeşit çeşit var. Mesela Greek bu, yani Yunan şeysi diyor. Bazılarında red pepper, kırmızı biberli falan, acılı işte. Çeşit çeşit var. Bunlar da çiğ tohumu var. İşte matcha powder biliyorsunuz. Şunları çok beğeniyorum aslında. Evi kok-, evin hani kokusunu değiştiriyor. Buradan mı alsaydım? kırk dokuz dolarmış. Bir tanesi otuz dört dolarmış. Bunlar da hand sanitizer. Neydi? Anti dezenfektan versiyonu da var. İlk zamanlarda Allah'ım bulamıyorduk. Sorry. Kuru dondurulmuş ürünler var. Almam. Domates biber aldım ben sadece. Neyse evde ee, şey vardı, bezelye falan vardı. Yeter şimdilik. Ben çok almıyorum çünkü tek yaşadığım için gitmiyor. İlk zamanlar bir heyecanla sanki beş kişi yaşar gibi alışveriş yapardım. Sonra da hepsi çöpe giderdi. Günah. İstemiyorum. <laughs> Neyse artık ödeme yapayım bence. That's okay. Yeah. Ödedikten sonra eve gideyim. Size göstereyim aldıklarımı. Şey, gidiyoruz artık, alışverişimizi yapıyoruz. Neler aldığımı şuradan da göstereyim. Alright. Evet arkadaşlar, Whole Foods'tan alışverişimi yaptım, getirdim evime. yetmiş dolar tuttu toplamda. Şimdi bakalım neler almışız. Evet arkadaşlar, toplamda bunları aldım. dört tane muz, avokado roll, kivi, üç tane biber, üç tane domates, iki tane avokado, bir makarna, kıyma ve e, tavuk, iki tane yüzde iki yağlı süt, e, dondurma, Kiraz, iki elma, ekmekler. Bunların hepsi yetmiş dolar tuttu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelecek hafta yeni videolarla görüşmek üzere.